Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi durum biraz vahim görünüyor.
Arkadaşlar sular nasıl göstereyim mi?
Göster bakalım anneciğim. Sularımız akıyor ama banyomuzun hali içler acısı. <laughs> Göstersene anneciğim banyomuzda olanları. Neler olmuş.
Evet.
Bakın artık bizim bir tuvaletimiz bile yok.
Evet.
Fatih Selim'in tuvaleti yok artık. Bakın burada tuvalet vardı, tuvalet yok.
Evet.
Buraya neler yapmışlar böyle. Usta burada bütün malzemelerini bırakmış gitmiş. Sonra buraları güzel bir şekilde taşlarla yeniden yap, yapıyor, tamir ediyor.
Evet.
Bakın burası Fatih Selim'in banyosuydu. Göstersen anlat istersen.
Burası. Ama şuraya beyaz yerlere basmayacak mısınız?
Evet, Fatih Selim burada banyo yapıyor arkadaşlar ama sular alt kattan akmaya başladı. Çünkü borular patlamış.
Hı?
Banyonun boruları patlamış.
Evet.
Sonra aşağıya su akınca mecburen biz buraları kırdık. Bakın şu beyaz şeyin altını kırdılar. Ondan sonra buraları tekrardan borularını değiştirdiler ve yenilediler.
Evet. Evet.
Sonra buradaki tuvaletimiz nerede? Gel tuvaletimizi bir gösterelim. Tuvaleti çıkarttılar. Şuraya koymuşlar.
Evet.
Küvetin içine koymuşlar tuvaletimizi.
Evet.
Bakar mısınız? Klozet nereye gelmiş? Ve küvetin içine bakın. Her yer pis olmuş.
Evet.
Fatih Selim artık jacuzzi'miz bile pislendi.
Evet.
Burada benim oğlum ne güzel yüzüyordu. Hani gemisini yüzdürüyordu. Hatırladınız mı?
Evet.
Yine yüzdürebilir mi acaba? <laughs>
Hayır.
Ne yapsak?
Doldurursak haritayı uçar.
Kapılar da boyanmış baksana.
Evet.
Süpürgenin içinde çöpler var. Buralar bak bak şuralara bak nasıl kirli. Fatih Selim buraları nasıl temizleyeceğiz?
Arkadaşlar öbür öbür kapıyı da göstereyim.
Hangi kapıyı?
Bak, bak arkadaşlar şurası da boyandı.
Göster bakalım.
Şurası çok çok fazla kaldı.
Evet ya, evet her yer çok boyandı.
Evet.
Şu banyomuzun halini gördünüz işte.
Evet. Evet.
Tuvaletimiz yok, banyomuz yok. Benim oğlumun saçları kirlenirse nerede yıkayacağız?
İşte işte şunlar neye yarıyor işte.
Ha? Onlar o taşların durmasını sağlıyor galiba, değil mi? Baksana buralara aralık koymuşlar. Bu aralıkların içerisine herhalde yapıştırmak için derz dolgu dolduracaklar.
Evet.
Burada da bizim kalorifer peteğimiz vardı. Onu da sökmüşler. Kalorifer peteğimiz de yok.
Evet. Ama şuram ıslanmış.
Buraya niye su koymuşlar acaba? Bu su ne için sence?
Galiba şuradan aldılar.
Evet, oradan almıştır da. Şu ne peki? Bununla fayansları kesiyor galiba ustamız, biliyor musun?
Evet.
Bak şunları bununla kesmiş zannedersem.
Böyle buraları tamir etti güzelce. Sonra onun işi bittikten sonra biz de buraları temizleyeceğiz. İnşallah çok güzel halini de çekeriz, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar bitmesi için bize dua edin ne olur. Biz bu pislikten bir an önce kurtulmalıyız. Çünkü banyo yapmak istiyoruz.
Arkadaşlar, babam ne zaman bitecek dedi.
Ne zaman dedi?
Yarın.
Yarın mı? Ay yaşasın.
Evet.
Ama bu kuruması için bir gün de beklememiz gerekiyor.
Evet.
Yani iki güne falan biter. Bir de temizlendikten sonra çekelim sizin için mis gibi pırıl pırıl haline.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Çok sabırsızlanıyorum o halini göstermek için. İnşallah çok güzel olur. Mutlu mutlu çekeriz.
Evet.
Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bakın banyomuzun tadilatı bitti. Çak Fatih Selim. Çak yaşasın. Harika haber veriyoruz size. Bakın her yer tertemiz çocuklar.
Harika.
Pırıl pırıl yaptık banyomuzu.
Bakın.
Fatih Selim size şimdi gösterecek. Bakın aç aç içerisini gösterelim. Sular artık aşağıya akmıyor. Bakın ustamız nasıl güzel yaptı. Deneme yaptık, şimdi suları açtık. Aşağıya hiç su gitmedi. Tertemiz oldu. Bakın nasıl güzel, gördünüz mü? Banyomuzun güzelliğine bakın.
Harika.
Tuvaletimiz bile geldi. Bakın Fatih Selim'in artık bir tuvaleti var. Peteğimizi taktık. Şuralarda bak böyle sarı sarı mandallar vardı.
Ben ben eskiden her zaman böyle tırmanırdım.
Onlar çıktı. Hayır, artık büyüdün, tırmanamazsın.
<laughs>
Gördüğünüz gibi evimizin tadilatını bitirdik ve size göstermek istedik. Her yer tertemiz.
Bakın banyo.
Bakın küvetimizin içi de pırıl pırıl. Bakın.
Ben yüzdüm biraz.
Fatih Selim burada jacuzziye giriyor. Ondan sonra buraları da temizledik. Her yeri temizledik.
Ben biraz yüzdüm.
Tuvaleti buraya koymuşlardı değil mi?
Evet.
Yani tuvalet de buraya konulur mu hiç?
Arkadaşlar ben biraz yüzdüm.
Evet, yüzdü. Bu küvetin içerisinde köpük banyosu yaptı.
Ya şu anda girmek istiyorum.
Duş aldı. Hayır, temizlemiş olduğum yere giremezsin. Oo, ya Fatih Selim ya. Sakın açma suyu. Daha yeni temizledim. Sakın. Sakın açma. Bakın çocuklar, banyomuzun şöyle her yerini size gösteriyorum.
Ben Spiderman oldum.
Hiç kir kalmadı, dağınıklık kalmadı. Mis gibi her yer pırıl pırıl. Bakın yüzümüze gülüyor. Evimiz mis gibi oldu. Banyomuzun tadilatı bitti.
Ben de
Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
selamlar gönderiyorum.
Sen gönder hadi selamları.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bir de kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
beni takip etmeyi unutmayın da diyebilirsin.
Beni takip etmeyi unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
E, sürekli hoşçakalın bay bay, hoşçakalın bay bay diyor Fatih Selim size. <laughs> Bir de el sallayalım mı? Bay bay çocuklar, sizleri seviyoruz.